Kur'an-ı Kerim'de hata var diyor. Devam ediyoruz. Diğer bir deyişle Kur'an'da icaz olduğu kadar itnab, itale ve tatvil de vardır diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de hata var diyor. Hataları da ifade ederken Kur'an'da itnab var. İcazın karşısında itnabı getiriyor. İtnabı hata olarak görüyor. Halbuki ulemaya bakmış olsaydı ya da bunları bir hocamızın yanında okumuş olsaydı o zaman itnaba şöyle bakıldığını görecekti. İtnab nedir kardeşlerim? Ziyadetul lafzı li faidetin. Yani ziyadetul lafzı alel ma'na li faidetin. Bir faydaya bağlı olarak ifadeyi ziyade ediyorsunuz. Yani Kur'an-ı Hakîm'e bakıyorsunuz. Kadir suresinde Cenab-ı Hak bize o geceyi anlatırken, o gecenin bereketini anlatırken buyuruyor ki: Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ. Melekler geliyor, sonra da ruh geliyor. Melekler, yani zikrul khâsi ba'del âm. Önce melekleri veriyor, ondan sonra yine melek olan Cibril-i Emin'i öneminden dolayı, büyüklüğünden, azametinden, işlevinden dolayı tekrar bir daha onu zikrediyor. Buna zikrul khas ba'del am diyoruz. İtnabın çeşitlerinden bir tanesi. Yani kelimeyi eğer bir faydaya bağlı olarak ziyade ediyorsanız, tekrar ediyorsanız, burada bir anlam varsa, bir mana varsa buna ulema itnab diyor. Hangisi olursa bu tatvil olur. Tatvil eğer orada bir mana yoksa, hikmet yoksa, fayda yoksa, yani fuzuli bir kelam varsa o zaman o tatvil olur. Ama bizim tefsir hocamız itnabın ne olduğunu belagat okumadığından dolayı Kur'an-ı Hakim adına bir eksik, Allah kelamı adına bir noksan olarak görüyor. Şimdi baktım oryantalistler neler söylüyorlar. Kur'an-ı Hakim'de itnab, Kur'an-ı Hakim'de fazlalık babında hangi ayetleri söylüyorlar, bunlar üzerine konuşuyorlar. Diyorlar ki وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعَةً. Kehf suresinin 25. ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerime ile alakalı oryantalistler diyorlar ki, madem Kur'an-ı Hakim'de Tatvil yok. O halde Allah neden bunu tek cümlede şöyle ifade etmedi? Selâse mi'etin ve tis'a sinine. 309 demedi de 300 dedi, sonra 9 diye ayrı bunu bir daha zikretmiş oldu. Bakıyoruz Kur'an-ı Hakîm'e. Allah Teala Kur'an'ın icazından, edebiyatından, fevkaladeliğinden bahsediyor. Peki o zaman burada neden وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعَ ayrı ayrı zikretti? Tek tis'ayı selâse mi'etinden sonra getirmediği için Cenab-ı Hak bu şekilde zikretti. Tefsirlerde şunu görüyoruz kardeşlerim. وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ. Kur'an-ı Hakim soru üzerine, Allah Resulü Aleyhisselam'a yöneltilen soru üzerine Ashab-ı Kehf'in mağarada ne kadar kaldığını tayin ediyor. 300 yıl diyor. Peki sorulacak 300 diyor. 300 yıl ne kadar bir zamandır, ne kadar bir zamana tekabül eder? Acaba bu 300 yıl miladi mi olacak, kameri mi olacak? İki farklı takvim sistemi var. Kur'an-ı Hakim bunu hangisine göre beyan ediyor? Rumların hesabına, ehli kitaba bakarsanız onlar 300 yıl diyecekler. Kur'an-ı Hakim وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ diyerek Rumların hesabına miladi takvime göre 300 yıl kaldılar. Ama kameri takvime, bu ümmetin sonradan oluşacak kameri takvimine göre soruyorsanız وَازْدَادُوا تِسْعَ, onun üzerine 9 yıl daha ilave edeceksiniz. Nasıl oluyor? Miladi takvime göre bir yıl 365 güne tekabül ediyor. Hicri takvime göre bir yıl 354 güne tekabül ediyor. Arada 11 gün var. Peki miladi takvime göre Ashab-ı Kehf mağarada 300 yıl kaldı. 300 yıl iki takvim arasında 11 gün fark varsa her yılda, yani kameri takvim 11 gün miladi takvimden eksikse 300 yılla 11'i çarpıyorsunuz, ne kadara tekabül ediyor? 9 yıla. Yani Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki miladi takvime göre sorarsanız وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا.
300 yıl ama kameri takvime göre soruyorsanız bunun karşılığı 309 yıldır. Bunu bu şekilde Allah kelamı ifade ediyor. Ama oryantalist, Kur'an-ı Hakîm'e muarız olanlar, muhalif olanlar, onu çökerteceğini zannedenler, bunun için Allah kelamında hata arayanlar buradan giriyorlar. Bizim ilahiyat fakültemizde şu kadar Kur'an-ı Hakîm'i Allah kelamına uygun bir şekilde tefsir eden kardeşimizin, hocamızın yanında birisi kalkıyor, onların ifadesini alıyor, diyor ki Kur'an-ı Kerim'de hata var, Kur'an'da itnab var, gereksiz kelimeler var. İtnab halbuki gereksiz bir kelimenin kullanımı değildi. Ama meseleyi bilmediğinden itnab ile tatvili aynı cümlede zikrediyor.